Arkadaşlar, ben Aysenur Cogan. Bugün ise e, biz kızların özelliklerinden belirteceğim. E, bu e, şeyimizde e, kızların özellikleri şu. E, kızlar erkeklerden bin kat e, daha güzeldir ve daha bakımlıdır. E, mesela kadınların uğraştığı pek çok şey vardır. Mesela kadınlar benim gibi makyaj yapmayı çok sever ve kendilerine bakarlar. Ondan sonra mesela olmuş olmamış hep çocuk doğururlar ve ıı, çocuk doğururlar. Ondan sonra evin temizliğini yaparlar. Eğer kocaları evden geldiği zaman onlara yemek yaparlar ve kadınların ayrıcalığı bu. Bir dahaki bölümümde de erkeklerin özelliklerini anlatacağım. Görüşürüz.